Aramız bozulmasın Göknil. Emin misin böyle bir batıl inanç oldu?
Ben duydum ya. <laughs> Evet.
Ablacığım bir dakika.
Evet.
Kim diyor? Neden diyor? Nasıl diyor?
Çok önemli. Dedik yok olmaz falan.
Bu 13'ü, bu 13'ü ciddi nedir ya?
Oo, bu 13 ne ya? Bırakma dedi.
Şu bölümü kaç kere çektik kurban olayım. Ben bunu çekemeyeceğim. 3, 2, 1 kayıt.
Tamam. Herkese merhaba, ben Göknil.
Ben Tutku. Biz Ne Dedik YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün harika bir konuyla sizlerleyiz. Bugünkü konumuz...
Bugünkü konumuz batıl inançlarımız.
Ne kadar çok batıl inancımız var.
Fazlasıyla.
Herkesin batıl inancı vardır arkadaşlar.
Herkesin kesinlikle var.
Muhakkak vardır. Videonun altına yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın.
Aynen öyle.
Biz de sizden öğreniyoruz.
Batıl inançlarınızı öğrenelim bakalım neler varmış. Çok herkesin var ya. Mesela erkekler normalde bu konularla hiç ilgili değildir. Erkeklere bile sorsan illaki bir tane batıl inancı var mutlaka.
Var var, kesinlikle var. Var var.
Evet.
Bütün herkesin var. O zaman sıradan gidelim. Notlarımı aldım ben. Sen de aldın.
Sıradan gidelim. Benim de notlarım hepsi elimde.
Tamam. Üstüne konuşalım.
Başlayayım mı? Okey.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla.
Bıçak makas alırken tükürmek. Başkasından mesela ben sana bıçak makas veriyorum. Sen ona tükürüp alıyorsun. Var mı böyle bir inanç? Benim var.
Benim var ya.
Benim de var.
<laughs> Makas bıçak.
Ya şanssızlık aramız bozulmasın Göknil.
Ben acayip ya.
<laughs> Aramızın bozulacağına inandığım için evet var öyle bir şey.
Bak mesela. Ya böyle batıl inancım benim çok yoktur da yani. Bunu sosyal hayatımda uyguladığım bir batıl inanç yani. Benim var.
Benim de
Ama bu çok yaygın bir batıl inanç, biliyor musun?
Evet.
Herkesin var.
Hemen hemen herkeste var bu.
Ben bir kere yapmıştım bunu da.
Ama çok garip bir şey değil mi ya? Düşünsene bıçağı yemeği tam doğruyorsun domates falan tık diye. <laughs> Çaktırmadan yapalım.
İğrenç. Düşünsene onu erkek arkadaşın annesinin yanında yaptığını düşünsene.
<laughs> Teyze teyze bir dakika. Ablacığım bir dakika. <laughs>
<laughs>
Ya öyle de yapmayalım tabii ki.
Var var ama çok yaygın bu batıl inanç, bayağı yaygın.
Tabii ki de.
Bir de şey var, bak ben not almışım. Elden ele sabun verilmez.
Böyle bir şey hiç duymadım ben. Emin misin böyle bir batıl inanç oldu?
Ben duydum ya. <laughs> Evet vallahi var yani.
Gerçekten mi?
Ama bunun anlamını bilmiyorum yani. Hani niye verilmez? Arkadaşlar bilen varsa yazsın videonun altına.
Allah Allah.
Evet, bana çok enteresan gelmişti.
Bu olsa olsa temizlikle ilgili bir şey olur. <laughs> Onun gibi verilmez diye.
<laughs> Yok yok, var yani.
Sabunla ilgili bir şey duymadım.
Evet, sabunla ilgili.
Bilmiyorum.
Ben de bunu duydum da yani. Bazılarının şeyi yok ama açıklaması yok yani. Bazı batıl inançların da açıklaması yok yani.
Evet. Söylüyorum.
Tamam.
Hamileyken saç kestirmek.
Aa, çok önemli.
Bu ama bu şimdi batıl bir şey mi acaba?
Yani.
Dini Bir şey gibi mi?
Dini bir ritüel tarzı işte bir inanç bir şey de olabilir.
Evet, o da olabilir. Yani saç kestirince çocuğun ömründen kısalır derler de.
Ha, evet.
Kim diyor? Neden diyor? Nasıl diyor?
<laughs>
Çok mantıksız bir şey ya.
Ya saç boyası falan mantıklı geliyor. Hani kimyasal falan da.
O evet, kimyasal olduğu için normal onu demek de saç.
Saç kestirmek bu da.
Evet.
Ama bu da çok yaygın arkadaşlar. Yani yaygın.
Evet.
Bayağı duyduğumuz bir şey bu da.
Var canım, benim de tanıdıklarım var, diyor ki doğum yapayım da artık saçımı keseyim, saçımı boyatayım falan diyorlar mesela.
Ha, evet evet.
Var.
Var var, o da bayağı yaygın.
Evet.
Söylüyorum.
Dinliyorum.
Çok önemli. Kına gecesi evlenmeden bir gün önceki ritüellerden biri işte. Kına gecesinde kına yakan kişinin evli ve mutlu olması gerekiyor.
Mutlu olması. Evet. Kına gecesi kına yakılırken diye bilmiyorum ama düğünde mesela nikah şahitin ya da kurdeleyi kesecek kişi böyle biri olması gerekiyor diye biliyorum. Daha mutlu bir evliliğin olsun diye.
Hı hı, kına yakılırken bu da çok yaygın aslında.
Evet, kişinin niyeti.
İç Anadolu'da daha çok yaygın arkadaşlar bu kına yakılırken.
Evet. Kişinin niyeti de çok önemli derler mesela.
Hı hı. Bak bununla ilgili bir şey anlatayım mı?
Anlat hadi. Hadi, hadi anlat.
Şimdi arkadaşlar benim yakın yine bir arkadaşımın kına gecesi vardı. Bu kına erkek tarafının da normalde işte kınayı erkek tarafından biri yakıyormuş ya. Ya gerçi bu da böyle şeye göre değişiyor yani.
Evet. Damadın annesi falan yakar.
Bu da yöreye göre değişiyor da.
Yani damadın annesi kıza yakar. Kızın annesi damada yakmaz mı?
Ya aslında yöreye göre değişiyor.
Bir şeyler yapıyor, evet.
Yöreye göre değişiyor. Arkadaşlar biz bu arada arkadaşa kına yakacak hiç kimseyi bulamadık. Damat tarafından kimse yok. İki tane bekar abla var. Biz dedik yok olmaz falan. İşte kına yakacak kişinin evli olması lazım, mutlu olması lazım.
Tamam, kına kalsın. <laughs> Kına yakılmasın.
Ondan sonra bir baktık hiç kimse yok. Kıza kına yakacak kimse yok. Ondan sonra ben hemen kuzenimi organize ettim. Benim de kuzenim yani bir 20 yıldır falan evli. Gerçekten de iyi bir şey var. İyi bir evlilik yaptı.
Hı hı.
İyi bir insanla evli ve mutlu yani. Çocuğu da var bu arada. Hemen biz onu organize ettik. Dediler ki işte damadın kuzeni. Bir de kuzenimi hiç kimse tanımıyor erkek tarafından. Damadın kuzeni ya işte sonradan katıldı kınaya falan dediler.
Ne hayırlı bir işe vesile olmuş.
<laughs> Sonra geldi. Benim kuzenim geldi hemen kınayı yaktı ve gerçekten de çok mutlular. İşe yaradı yani.
Ya.
Batıl inanç ama yaradı.
Bazılarının tutuyor.
Arkadaşım çok çok mutlu.
Belki de inanışla mı alakalı?
Çocuğu da oldu hatta.
Ama ne biliyor musun? Bazıları mesela çok eskiden gelenlerin bir tutarlı yanı var, biliyor musun?
Mantıklı olan tarafları çok var aslında.
Evet, çok var.
Var var.
Yani batıl deyip geçmeyelim lütfen.
Bazılarının gerçekten de bir anlamı var. Evet.
Evet.
Sen de sıra.
Bende mi sıra? Böyle köprünün mü desem, nasıl desem, şöyle kapalı bir yerden bir şeyin altından geçerken dilek tutmak. Bazıları da mesela uğursuzlukla alakalı.
Bak ben onu ne şekilde not aldım? Merdiven altından geçilmez.
Evet, merdiven altından geçerken öyle diyorlar ama ben mesela o tarz şeylerin altından geçerken dilek tutarım.
Bak işte tamam.
Böyle o kapının arasından geçiyormuş da dileğim olacakmış gibi.
Merdiven altından geçilmez de bilmiyorum. Bana da o çok mantıksız geliyor. Ama şöyle bir şey var. Ben de böyle bir şeyin altından geçemem. Böyle bir fobim var yani.
Gerçekten mi?
Acayip derecede.
Aa, ben var ya hususi bulursam geçerken altında da böyle durup dilek dilerim.
Gerçekten. Reklam <laughs> reklam panoları falan var ya arkadaşlar, böyle büyük şeyler, totemler falan, raketler.
Ha.
Onların altından geçemem.
Kişiden kişiye göre değişiyor.
Batıl değil ya, batıl gibi de değil aslında da. Bir korkarım yani.
Fobin olmuş bu senin.
Evet, evet, evet.
Bir şey mi yaşadın acaba?
Hani, yo yani <laughs> öyle bir şey hiç hatırlamıyorum.
Hipnoza gidelim mi? <laughs> Seanslara gidelim.
Evet, söylüyorum.
Evet.
Biraz önceki konuyla hemen hemen aynı. Nikah şahidi evli ve mutlu olmalı.
Evet.
Ne diyorsun? Sence mantıklı mı?
Katılıyorum.
Bence mantıklı ya.
Nikah şahidi, o yüzüğü kesen, kurdeleyi kesen kimse mutlu olmalı.
Kesinlikle katılıyorum ben.
Evet.
Anlatayım bir maceramı.
Onlar belki o ortamdaki bu enerjiyle ilgili olabilir.
Olabilir, olabilir.
Belki de şamanların bir şeyidir.
Olabilir ya.
Enerjiyle ilgili ya, yani onların o enerjiye dahil olması belki de daha da güçlendiriyordur.
Olabilir gerçekten. Bu mantıklı geliyor yani. Bununla ilgili de bir anım var. O kadar kötü ki. <laughs> Şimdi arkadaşlar, kuzenim işte kuzenim evleniyor.
Bu da açıklama dinliyoruz.
Nikah olacak. Düğün sonradan yapılacak. Kuzenimin nişanlısı Didem. Selam olsun buradan.
Merhaba.
Didem bana dedi ki abla dedi ya, nikah şahidimiz dedi sen olur musun dedi.
<laughs>
Ben de dedim ki evliler.
Hala evliler mi? <laughs>
Nikah şahidi, çünkü nikah şahitleri ben değilim, o yüzden evliler.
Ben değilim. <laughs>
<laughs> Dedim ki benden, ben size tavsiyem, ben dedim şahit olarak kabul etmeyin. Çünkü dedim benim geçmişten <laughs> çok kötü bir anım var. İstiyorsanız dedim olayım dedim. Ama siz bilirsiniz, bence olmayın dedim. O da dedi ki ya gerçekten mi dedi, ne var ki falan dedi. Ben dedim ki ben bir arkadaşımın nikah şahitliğini yaptım. 8 ay sonra boşandılar, sen bilirsin dedim. Yok yok teşekkür ederim dedi, telefonu kapattı.
Kalsın, teşekkürler. <laughs> Ama dürüst davranmışsın.
<laughs> Gerçekten de. Evet aynı. Gerçekten de arkadaşlar valla uğursuzluk mu dersen ne dersiniz bilmiyorum ama.
Ay bilmiyorum. Biz liseden Feyza bebeğim benim. Feyza'nın nikah şahitliğini Sultan'la ikimiz de <laughs> iğrenç bir aşk hayatımız var mesela.
<laughs> Allah Allah.
Umarım güzel bir evliliğin olur.
Ben de öyle oldu işte ya.
Hiç aklıma gelmedi bak.
Kız boşandı ya. Vallahi boşandı.
Bir de ne kadar heyecanlandım onun nikah şahidi olacak. Ay hiç aklıma gelmedi. Başkası mı olsaydı acaba? Feyza'cığım nikah tazeleyelim.
İnşallah evliliğiniz uzun sürer <laughs> Feyza'cığım.
<laughs> Amin inşallah.
<laughs>
Ben de gece tırnak kesmemek, dikiş dikmemek.
Evet. Evet, bunu da duydum. Tırnak kesmemek gayet mantıklı ya.
Evet, tırnağın mantıklı şey var da ama dikiş dik... Ha belki de dikiş dikerken görmezsin, eline batırsın diye.
Bak işte dediğimiz noktaya geliyor. Bazı şeyler ne kadar mantıklı değil mi?
Mantıklı. Evet, mantıklı.
Batıl inançlar demek ki boş yere çıkmamış yani.
Evet.
Çok mantıklı bak. Ya çünkü hani tırnağımız sıçrayan bir şey olduğu için hani sağa sola sıçrar göremeyiz gibi.
Evet. Evet, doğru.
Çünkü o hafif bir alaca bir şey oluyor, karanlık oluyor her ne kadar ışık olursa olsun.
Evet, bu mantıklı. Bunun mantıklı bir açıklaması var.
Mantıklı ya, evet. Bazı şeyler gerçekten mantıklı yani.
Evet.
Söyleyeyim. Ben de sıra.
Evet, sen sıra.
Hemen söylüyorum. Kol çantasını yere bırakırsanız bereketsizlik.
Bereketi kaçar. <laughs> O bende de var.
<laughs> Bereketi kaçar.
O bana anneannemden gelen bir şey.
Bereketi.
Anneannem çok derdi. Sakın şeyi çantanı yere koyma. Bereketi kaçar, paran gider. O yüzden hep yukarıda tut, hep de yukarıda tutmaya çalışırım.
Ben bunu hiç bilmiyordum geçen seneye kadar.
Gerçekten mi?
Evet, aynen. Bir arkadaşıma gittim. Tam yani şey yaptım, böyle kabanımı çıkardım. Çantam elimde böyle çıkardım. Kabanımı astım. Yere koyuverdim. Bana bir bağırdı, ben bir korktum. Dedi ki bırakma dedi. <laughs> Ben de ne oluyor falan dedim böyle. Hemen dedi yerden al çantanı dedi. Böyle ciddi ciddi ama dedim ki niye ki falan. Bereketi kaçar dedi. <laughs> Ben nasıl korktum, nasıl korktum.
Tepkisi fazla olmuş.
<laughs>
Ha bir de bak çantayla ilgili demişken şey de var. Cüzdanınıza mesela hurma koyun falan var. O acaba batla giriyor mu?
Ya onlar birazcık daha böyle biraz daha böyle ritüel gibi değil mi?
Hurma çekirdeği falan koyarsın ya. Ritüel gibi.
Böyle ama var yani bu tarz şeyler de var yani ritüeller var.
Evet doğru. Var, onlardan da var. Söylüyorum.
Evet.
Kulağı çekip masaya vurmak. Bu herkesten herkese göre değişiyor bir de, biliyor musun?
Ha. Evet evet var var çok ama bu da yaygın.
Bazısı mesela bunu yapıyor, sonra bunu çekiyor, şey yapıyor. Ben mesela şöyle yaparım, üstümden enerjiyi alırım, öyle yaparım.
Oo, tertemiz.
Hepsini temizliyorum.
Tertemiz.
Senin var mı böyle?
Ben yaparım ya onu ben de yapıyorum ama şöyle
Ha evet bak bazıları kulağını çeker mesela.
falan böyle. Hı hı.
Ben böyle öperim sonra şey yaparım. Benim çok güzel.
Ay bir de şöyle var. Ay şeytan kulağına kurşun falan diye böyle.
Evet ha, öyle derler. Ha bir de bununla ilgili şey tahtaya vurmayın diyor. Tahtaya vurduğun zaman sana geri döner diyorlar.
Hmm.
Duydun mu böyle bir şey?
Olabilir ya evet. Bir sürü şey duyuyoruz ya var aslında gerçekten bazıları da gerçekten mantığa dayalı yani hani mantıklı batıl inançlar da var.
Çok fazla şey var. Evet.
Ama tabii ki çok fazla ya. Bizim Anadolu'da daha fazla batıl inanç olayı daha fazla.
Evet doğru.
Bir sürü vardı arkadaşlar. Biz bunları <laughs> bulabildik sadece. Yani en yaygın olanları bence bulduk diye düşünüyorum.
Evet var. Daha çok vardır canım ama bizim genelde yaptığımız aklımıza gelenler bunlar. Başka bak benim notlarımda neler var. Kıyafeti ters çevirmek. Kıyafetimi ben asla ters çeviremem.
Hmm, ben de çevirmem.
Yani bu obsesifliğe falan da dönüşüyor biliyor musun bir yerden sonra.
Şey yapmam yani.
İlla ki düz olması gerekiyor. Çok düşünürken bile fenalaşıyorum.
Doğru doğru. Benim de öyle.
<laughs> Çok şey, evet istemem onu. Ters çevirince böyle bir uğursuzluk geliyormuş gibi hissediyorum. Olumsuz.
Ben de düz düz koyarım ya.
O gün içinde olumsuz bir şeye gidecek gibi.
Ters koymam ben de aynı.
Ya dağınık koysam bile onu düz çevirip koyarım.
Ben de öyle yani dağınıklığına falan dikkat etmem de muhakkak düz koyarım. Ben de öyleyim yani.
Evet.
Hı.
Başka? Kara kedi. Kedilerden ne istiyorsunuz?
Oo.
Kara kedi size ne zararı olsun? Kara kedi görünce saçını çekme.
Of.
<laughs> Hiç öyle bir şeyim hiç olmadı.
<laughs> Çocukken evet biz de çocukken böyle şeydi yani duyardık ya ama çok çirkin geliyor ya.
Ya bana hep derler de hep de mantıksız gelmiştir.
Yazık yani.
Kedi kedi ayrımı yapmayın lütfen. Bir de kediler enerjisel olarak çok yüksek enerjileri.
Evet. Çok güçlüler yani.
Evlerinizde mesela astrologlar öyle diyor. Evinizde mutlaka bir kedi olmalı diyor.
Hı hı.
Kedinin evde de sürekli uyuması evdeki negatifliği aldığı için sürekli uyuyup o negatifliği kendi üstünden atıyormuş.
Evet. Hı hı.
Onunla ilgili falan çok fazla şey var.
Ben şey duymuştum mesela bir şaman bir arkadaş var o söylemişti işte bir yeriniz ağrıdığı zaman kediyi oraya koyun ağrınızı alır.
Evet.
O da söylemişti.
Evet mesela kadınların da regl dönemlerinde çok şey yaparlar. Kediyi al karnınıza o kasık bölgenize koyun.
Aha.
Çok sıcak. Bir kere denedim o kadar çok etkisi var ki.
Evet evet.
Sıcacık oluyor ya. Anında o kadar güzel yapıyor ki.
Kesinlikle kesinlikle.
Kasları gevşetiyor.
Ya bütün hayvanlar bizim için çok değerli, çok kutsal.
Aynen öyle.
Yani öyle bir şeye biz inanmayız tabii ki de. Kara kedi olanına inanmıyoruz.
İnanmayalım. Kara kedi candır. Kara kedilere laf yok. 13 sayısı.
Aa evet.
13 sayısı.
13 sayısı ile ilgili çok şey duydum ben.
Evet. Ben çok şey yaşadım.
<laughs> 13 sayısı
Hastanede dinliyorum.
tamam.
Söz büyüğüm buyurun efendim.
13 <laughs> Teşekkür ederim.
Buyurun Göknil Hanım dinliyorum.
Ben şey söyleyecektim affedersin. 13 sayısıyla ilgili senin anlatacağın bir hikaye vardı ya onu söyleyecektim.
Ha İskandinav mitlerinde mi?
Evet.
Evet. Hem o var.
Çok güzel.
Ya 13 sayı bilmiyorum. Bazen de diyorum ki yazık sayıya yani 13 sayısı o kadar herkes üstüne gidiyor ki herkes lanet diyor 13 sayısına. Hem ben hastanede çalışırken 13. katta çalışıyordum tamam mı?
Hmm.
Cumartesi günleri 19 saat nöbet tutuyordum. Her nöbetimde illaki bir hasta yatıyordu. Tek başıma nöbetçi.
Ay.
13 benim için lanet bir sayı. Benim için de öyle.
<laughs>
13'leri hiç sevmem. Ha, diğer mitolojik olarak da İskandinav mitlerinde o zaman iyilik tanrıçası var tamam mı? İsmini hatırlamıyorum.
Tamam.
Çok önce okumuştum bu hikayeyi. Onlar işte bir gün yemek veriyorlar.
12 kişiler bunlar. 12 kişi takılıyorlar işte aralarında, gülüyorlar, eğleniyorlar. Sonra Lori diye birisi var. Hainlik, tam bir hain, pis bir tanrı.
Yalan tanrıçası mıydı neydi? Öyle bir şey tanrıça. Ha.
Yalan, hainlik, pis pis bir tanrı işte.
Tamam.
Ondan sonra Lori geliyor, diyor ki siz diyor hayırdır diyor, 12 kişi buluşmuşsunuz diyor, 13. ben ortada yokum diyor. Sonra Lori orada bayağı hırlaşıyor mırlaşıyor, bir şeyler oluyor. O iyilik tanrıçasını öldürüyor.
Aa.
Sonra da 13, ondan sonra işte Lori 13.
Ha.
olarak geldiği için lanet sayılıyor. Kötü sayılıyor.
Ama yani o da.
13 ile ilgili çok fazla hikaye var. Tek Lori değil ki.
Bu mantıklı yani.
Bu Lori senin yüzünden gördün mü sayıyor onları?
<laughs> Bu mantıklı. Bir tane daha vardı.
Her şey küçük çocukların üstüne boyu uzamaz diye.
Ha, evet. Bunu da çok biliyorsunuzdur arkadaşlar muhtemelen de.
Bunu ben hala yaparım. Çocukmuşum gibi hala böyle bazen pis sinirlenip üstümden geri atladı. Boyum uzamaz derim. <laughs> Bu biraz da gırgır espri artık.
Var var. Anneannelerimiz, babaannelerimiz çok derdi yani.
Oo evet.
Var var.
Ben kuzenim üstünden falan geçtim de Allah'ım anneannemden ne azarlar işitirdi.
Evet var yani. Benim
Batıl inançlar yüzünden azarlar işittik. İstemeyen azarlar.
evet. Benimkiler bitti.
Benimkiler de bitti. Son bulduk.
Evet. Güzel oldu. Arkadaşlar sizin de varsa böyle batıl inançlarınız lütfen videonun altına yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Evet. Bir de batıl inançlar yöreden yöreye de değişiyor.
Değişiyor değişiyor aynen öyle.
Mesela İç Anadolu'nunki farklı, bir de hepimizinki benzer. Batı tarafınınki farklı, doğununki farklıdır.
Evet kesinlikle farklı.
Ondan dolayı o bölgede yaşayanlar ya da orada doğanlar falan işte onlar da yorum yapar seviniriz.
Harika olur. Videonun sonuna geldik değil mi?
Bir sonuna gel, kapatalım.
Kapatalım mı?
Yavaştan kapatalım.
Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Beğene basmayı unutmayın.
Bir de önemli bir şey vardı.
Evet, bir de videolarımıza haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşça kalın.